Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir limonata tarifi vereceğim. Bu limon tarifi Ramazan'da çok iyi gidecek. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Evet, şimdi sizlere malzemelerimi sayıyorum. 1 su bardağı şeker, 2 adet orta boy portakal, 1 adet orta boy limon, 1 çay kaşığı gördüğünüz gibi limon tuzu. Evet, şimdi sizlerle birlikte tarife geçelim. Gördüğünüz gibi limonlarımı kabuklu bir şekilde şöyle doğradım. İnce bir boyutta. Şimdi limonları da bu şekilde doğrayıp sizlere göstereceğim. Evet, bildiğiniz gibi 1 adet limon, 2 adet portakal kullandım. Portakallarımı gördüğünüz gibi böyle kabın içine aldım. Şimdi limonlarımı da bu kabın içine alacağım. Sonra bunları blenderdan geçireceğim. Sizlere de aşama aşama göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi limonum ve portakalım bunun içinde hazır. Şimdi içerisine gördüğünüz gibi 1 su bardağı şekerimi ekliyorum. Şekerimin 5 dakika içinde erimesini bekleyeceğim. Erimesi için de bu şekilde karıştıracağım. Gördüğünüz gibi eridi şekerim de hemencecik. Evet, şimdi üzerine 500 gram suyumu ilave edeceğim. Sonra yavaş yavaş 2 litre suyumu ilave edeceğim. Bu tarifim için tam 2 litre su kullanacağım. Ben şimdi içerisine 500 gram suyumu ekliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi sizlerle birlikte blenderdan geçireceğim.
Gördüğünüz gibi 500 gram su ile ilk önce blender'ım böyle pürüzsüz bir hale gelesiye kadar blender'dan geçirdim. Şimdi içerisine geri kalan 1,5 litre suyumu ekliyorum. Eklerken tabii ki şimdi karıştıracağım blender'ımla, aşama olarak şimdi sizlere çekiyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi suyumu koydum. Şimdi iyice blender'dan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi şu anki halde böyle oldu. Sapsarı, gerçekten çok güzel. Para vermeden evde kendiniz yapabileceğiniz bir tarif. Bu tarif bazı kişiler dondurup da yapıyor ama daha zor oluyor tabii ki, böyle istediğiniz zaman kendiniz yapabilirsiniz. Evet, şimdi bunu böyle 1 saat bekleteceğim tam kıvamını alsın diye. 1 saat bekletmeden önce de içerisine gördüğünüz gibi tam 1 çay kaşığı limon tuzumu ekliyorum. Bunu da şimdi güzelce karıştıracağım. Bu şekilde. Kıvamını sizler de görüyorsunuzdur, rengini. İçerisine limon tuzu isterseniz koymayabilirsiniz ama tam limon tadı gelmesi için koyuyoruz. Evde doğal kendiniz yapabilirsiniz. En azından evde neyi koyduğunuzu bilirsiniz. Böyle kıvamını sizlere göstereyim. Şimdi dediğim gibi bunu 1 saat dolapta bekleteceğim. Sonra süzeceğim. Evet, şimdi 1 saat sonra sizlerle görüşelim. Şimdi 1 saat buzlukta beklettiğim püreli meyve suyumu süzüyorum. Bir süzgeç ile gördüğünüz gibi karıştırarak böyle dibindeki tortularını karıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da süzgecim var. Üstünde kaldı gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bunu iyice karıştırarak altını geçireceğim. Gerçekten çok kolay oluyor. Tortuları da görünüyor. Böyle. İsterseniz tortulu da yapabilirsiniz ama içerisinde limon olduğu için kabukları acı oluyor. O yüzden limon tortusu yapmak daha iyi oluyor.
Gördüğünüz gibi tortları böyle oldu ama tortlarını güzelce ezerek onları da tadını içine vereceğiz. Böyle. Gerçekten çok güzel bir tarif. Kendiniz doğal evlerinizde yapabilirsiniz. Ramazanlıkta çok güzel giden bir tarif. Gördüğünüz gibi püreleri de böyle. Bunlar atılacak maalesef. Şimdi gördüğünüz gibi size limonatamı göstereyim. Meyve suyumu. Şimdi meyve suyumu gördüğünüz gibi sürahime alabilirim. Rengi de tam kıvamı görünüyordur. Çok güzel oldu gerçekten. Rengi de kamerada görünüyor. Sapsarı. Sizler de evlerinizde kendiniz doğal bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sizlere bardağa koyup göstereceğim. Bunlar bildiğiniz gibi klasik meyve suyu bardaklar. Şimdi sizlere bardağımızı koyup servisini göstereceğim. Burada da rengi daha net görünüyordur. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Tadı da gerçekten çok güzel. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.